Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kısmını fırında, bir kısmını kızartarak pişirmiş olduğum donutların tarifini paylaşmak istiyorum. Ve hemen tarife geçiyorum. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı kuru maya, üç yemek kaşığı şeker, bir fiske tuz, bir çay kaşığı tarçın. Hepsini yoğurma kabıma aldım ve çırpıyorum. Daha sonra üzerine azar azar unumu ekliyorum ve çırpıyorum. Yoğurma kıvamına gelince elimle yoğuruyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir unumuz olacak. Hamurumuz olacak. Unumuzu kontrollü ekleyelim. Ben tezgahın üzerine daha kolay yoğurduğum için tezgahın üzerine aldım. Yoğurma işlemi bittikten sonra yoğurma kabıma aldım ve üzerini streç filmle kapatıp yaklaşık bir saat kadar bekledim. Bu süre değişebilir. Hamurumuz bu şekilde kabarıncaya kadar bekletiyoruz. Daha sonra havasını alarak tezgahımızın üzerine unluyoruz ve hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. İki eşit parçaya böldüm çünkü bir kısmını fırında bir kısmını yağda yapacağım. Bezelerden bir tanesini yoğurma kabına aldım. Yine streçleyerek kaldırdım.
Başlama.
Diğer parçayı tezgahın üzerinde böyle biraz unlayarak açıyorum. Ve evdeki en büyük ağzı olan bardağımla böyle kesiyorum. Üzerindeki parçaları, kestiğim parçaları aldım. Ve ortasında düğüm var. Onunla kesiyorum. Dilerseniz bir şişe kapağıyla da kesebilirsiniz. Ve hamurlarımı yağlı kağıt serdim, fırın tepsime alıyorum. Kestikten sonra kalan hamurumu yine beze haline getirdim. Bu şekilde açıyorum. Bütün hamurları bu şekilde yoğura yoğura beze haline getirdim ve kullandım. En son açılmayacak kadar küçük olanı yuvarlayıp yağda kızartabilirsiniz. Tepsimin üzerine örttüm. Diğer parçaya geçtim. O fırın içinde. Bunu da kızartarak pişireceğim. Yine böyle açıyorum. Aynı şekilde. Yine bardağımla kesiyorum. Ortasını düğüyle kesiyorum. Hazır hale getiriyorum. Daha sonra tepsi mayası için bir beş on dakika, belki on beş dakika bile olabilir. Bekletiyoruz şişmesine göre. Tepsimi şimdi fırına gönderiyorum. Ve diğerlerini yağda kızartmaya başlıyorum. Yağımız çok kızgın olmasın. Orta ateşte çevire çevire pişiriyoruz. Çok kızgın yağda donutların içi çiğ kalabiliyor. Ona dikkat edelim.
Böyle kızartma işlemimiz devam ederken henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Böyle kızartma işlemimiz devam yine. Hepsini peçete sermiş olduğum tepsime aldım. Normalde içi çok fazla yağ çekmiyor ama illaki çıkarırken üzerinde kalan yağların süzülmesi için peçete açtım altına. Ve pişme işlemleri bitti. Şimdi benmari usulü erittiğim beyaz çikolatamın içine böyle batırıyorum. Biraz da siyah çikolatam var. Yine benmari usulü erittim. İçine biraz süt ekledim. Hafif sulu olsun istedim. Kremayla da yapabilirsiniz. Bizimkiler kremayı pek sevmediği için ben süt ekledim. Bakın bu fırında pişirmiş olduğum gayet yumuşak, lezzetli. Bu da kızartarak yaptım. İkisi de puf puf çok güzeldi. Ama tabii zevk meselesi ama biz kızarmış olan daha çok sevdik ama fırında pişen daha hafif oldu. Her zaman olacağı gibi. Ve donatlarımız şimdi süsleme işlemini de yaptıktan sonra artık hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Anne.